Kıvamı güzel, tutturmuş. İlk defa yedim ben de.
Afiyet olsun.
Yani biraz tuzsuz geldi ama.
Tuz yanında dök. Tuz var daha.
Bravo.
Ne güzel özleşmiş.
İç sesim resmen senin oldu.
Siz de dökseydiniz.
Nasıl?
Siz de dökseydiniz tuz o zaman.
Ama bak seninki bir de kıvamı iyi değildi. Bu böyle özleşmiş.
Şöyle verelim mi ara yemekler? Çünkü
Anneciğim
Evet, evet.
Seninki
sofra bayağı dört
sen al,
özleşmemişti.
çeşit
hepsini getir.
Hani
yedik.
Teşekkür ederim.
yoğurdundan hani veriyorsun ya ayranını.
Sen tepsini getir anneciğim.
Oradan mı ver? Şey al.
Özleşmemişti. Biraz duru gibiydi. Ama bu güzel.
Yo, benim gelinim de gayet güzeldi.
Neyse.
Kıvamı da yerindeydi.
Lezzetini beğendin mi Şükriye Hanım?
Efendim?
Lezzeti nasıl?
Ya lezzeti iyi, tuzsuz ama lezzeti iyi.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Tuz ekin, evet tuz ekebilirsiniz.
Tek tabakla geldim çünkü öbür kayınvalide devam ediyordu. Yani önünden almak istemedim. Şunları bir çıkartayım.
Sen niye yemeyin?
Sunumu güzel, şey güzel ama ben yani şey yapamadım.
He.
Beğenemedim.
Sevmedin mi?
Beğenmedin mi?
Yiyemedim.
Niye? Sen hiçbir şey yemiyorsun Aynur Hanım. Dün de bir yemedim.
Devam ediyor musunuz?
Ekşi geldi bana, ekşi.
Kız ne gü?
Ekşi mi?
Ekşi mi?
Dur hele.
Maya hoş böyle.
Ekşi mi kız, kaymak var içinde.
Maya hoş.
O ekşi olur mu?
Ekşi olamaz ya.
Maya hoş geldi. Ekşi.
Mayhoş geldi. Hı, sen o zaman mayhoş neliğini bilmeyeyim bacım. Ne güzel işte kaymaklı çorba. Özleşmiş, güzel. Tadı da tuzu da her şeysi yerinde.
Evet, ben tuzlu yediğim
Tadı tuzu yerinde.
Hayır hayır hayır.
halde tuzu çok güzel.
Neresi yerinde? Tuzsuz.
Tuzu ne yapacaksın? Yaşımız geldi ilerledi. Tuzsuz yiyelim. Sağlıklı olalım.
Doğru.
Sen ne karışıyorsun bana ya?
Karışacağım tabii.
Hayır.
Ama hakkını vereceğiz.
Benim çorbama da tuzsuz
Hayır, benim önümdeki tabak ister yerim.
Güzel mi güzel.
tuzsuz dediniz. Peki siz niye atmadınız? Katmadınız tuz?
Şükriye Hanım konuşmaya başlamış. Fatma Hanım ne diyeceksin?
Vallahi kimden güç aldıysa artık yanındakinden mı?
Benden, benden.
Bu kaşığı da vereyim mi?
Açıldı, açıldı.
Ha.
Allah açıldı.
Nasıl yani, benden mi güç aldınız?
Bayağı savaş.
Yani
Ne destek mi verdiniz konuşun diye özel bir çalışma mı yaptınız?
öyle mi? Ben size bilmiyorum abi, bir şey demedim ama.
Yo, dün ben kendisine söyledim.
Baksana bana savaş açtı.
Gelininizi savunun dedim.
O bana 5 verdi. Niye destek olmayayım ki?
Ben 6 verdim, o 5 verdiyse.
Evet, yanlışınız var.
Ben 5 vermedim hanımefendi. Ben 6 verdim size.
Ben sana daha iyi verdim.
6 verdim, 5 vermedim.
Evet 6 verdi.
Yanımdaki.
Ha pardon. Ben 6 verdim ve adil bir puan verdiğime inanıyorum.
Allah Allah.
Bakın ana yemeği gerçekten çok güzeldi kızcağız.
Çorba güzel idi. Aynı bizim akıska çorbası gibi. Kıvamı da güzel idi. Böyle özleşmiş. Kaymağın tadını aldım. O bulgurun o dövülmüş çok lezzetli, yumuşak geldi ağzıma. Güzel idi. Adını gene unuttum. Şükriye miydi? Neydi? Puan kırmak için yaptı onu.
Göce çorbası. Daha önce adını da duymadım, tadını da bilmiyordum. Ama yedikten sonra çok beğendim. Çok güzelmiş. Bilmediğim de bir şey değilmiş aslında. Yaptığım bir şeymiş ama adı değişik geldi. Tadını da beğendim, sunumunu da beğendim. Çok güzeldi.
Şimdi bakın hanımefendi. Bugün tatlara bakacaksınız. Kameraya da ve gelinize de göstererek size de gösterdim. Kalın ve çiğ pişmemiş olduğunu gösterdim mi?
Ben bunlara rağmen size 6 verdim.
O fırın azizliği artık.
Şimdi bakın bak ne diyorum ama. Ben hani bunları gördüğüm halde, tattığım halde size 6 verdim diyorum.
Aynen benimki de yanmıştı.
Şimdi benim de 6 az bir puan değil. Şimdi bu fırını biz de kullandık. Bizde de neler oldu bilmiyorsunuz daha.
Aa, neler oldu?
Hiçbir şey olmadı. Yok yani.
Dünkü kayınvalide puanları yüksek yüksek aldığı için bugün biraz dolu dolu gelmiş.
Benim masam 8'likti.
<laughs> Bakın ben izah et diyorum ama siz beni anlamak istiyorsunuz herhalde, anlamak istemiyorsunuz.
Yo, ben gayet anlıyorum.
Yanık bana geldi. Yanık. Tatlımız yanıktı, bana geldi. Pişmemiş olan kısmı bana geldi. Kestim, kaç kere kestim. Zuhal Hanım da şahit buna kameralarda.
Tek tatlıdan mı puan kırdınız, o kadar puanı kırdınız?
Bakın iki parçasında da ikisi de aynı şekilde geldi. Artı 3'te tatlısı. Ben çiğ börek, içli köfteleri yiyemedim ki. Onu kestirerek gelinize...
Masamız tamdı, eksiğimiz yoktu.
Şimdi masa kıyaslaması da yapmayalım.
Yani evet.
Evet, siz neye göre 5 verdiniz masama?
6 puan az puan.
Masanızı ben zaten dün de söyledim. Yani çok zayıftı masa. Masa çok büyük, vazo çok küçüktü.
Yok.
Vazoyu bırakın, yemekleri konuşalım.
Yapay bir çiçekti.
Remziye Hanım, vazodan puan mı kırdınız?
Öyle mi? Masadan da kırdım, evet.
Ha, masadan da kırdınız. Niye, eksiği mi
Evet, masadan da kırdım.
Aa, çok haksızlık.
vardı? Orada yanlış yapmışsınız.
Ya ben biraz detaycı mıyım neyim bak yani hemen kimse söylemiyor masa düzeni hakkında bardakların
Masamın nesini
Nesi yanlıştı
değişik olduğunu.
kırdınız ki?
dün? Mesela puan kıracak nesi vardı masanın dün?
Nesi yanlıştı?
Sofranın?
Ya ben bugünküne göre dünkü masayı daha zayıf buldum mesela.
Ha, siz beğenmediğiniz masadan puan kırıyorsunuz yani.
Evet, kırarım.
Oo.
Hı hı. Ya 3 tane ranıl düşünülmesi burada çok güzel bir detay.
Ha, runner'lar evet doğru.
Ya kendisi dikti, kendisi getirdi, evet.
Gerçekten çok güzel. Çiçeğin böyle yatay olması, yüksek değil. Yemeklerde de zaten söyledim yani çorbayı beğenmedim dedim.
Ballı havucumu az yiyebilirler ama zaten tadına baktıkları için, yani tadına bakıp bıraktıkları için çok sorun olacağını zannetmiyorum.
Dünkü masaya yani beğenmediniz. Siz de çorbayı o kadar bahane buldunuz, şey yaptı. Ya, altılar yediler havada uçuştu. Ben şok oldum gerçekten.
Aa, şok olmuş 6-7.
Yo, dünkü masamı beğendiniz.
Evet.
Sadece bir çiçeğime laf ettiniz ama.
Hayır, masadan bahsetmiyorum. Yemeklerden bahsediyorum ben.
Biz beğendik yemeği, ana yemeği güzeldi, nesi vardı?
Yemek
Bir ana yemeği güzeldi ama.
Çok güzeldi. Ona puan verdim.
Sadece ana yemek güzeldi. Bir ana yemek için de 6-7 bence çok geldi bana.
sizin yediği çok bulmuş, şok olmuş.
Aynen. Yani çorbayı siz de beğenmediniz.
Çok oldu değil mi?
Çok oldu değil mi mi?
Hatta
Bizim altımızda çok buldu arkadaş, ne diyeceksin?
Çorbayı evet. Çok iyi.
kapya biber şeyini yemek bile istemediniz.
Çok değil.
Salatasını. Vallahi bilemiyorum, tatlıyı beğenmediniz.
O biber yemediği için yemek istemedi.
Yok o ana yemeği güzeldi.
Nasıl?
Ama yemek istemiyorum diye bir şey yok.
Biber yemediği için yemek istemedi.
Bu
Yemekler güzel.
Fakat
masaya geldiyse yiyeceğiz.
Güzeller de vardı içinde.
Evet.
Güzel de vardı.
Yani.
yedikten sonra beğendi.
Ama sadece ana yemek için de 7 yani bence çok.
Bir saniye. Peki gelininizle konuştunuz mu? 7 verdiniz. Ne diyor 7 puanınızı?
Konuştum konuştum. Hak olan Kazansın dedi.
Ha. Ha şimdi diyor ya biraz şey oldu, fazla oldu diyor da.
Ben de 6 verseydim dedim içimden yana tara.
Ha, anladım.
Yani.
Ama beğenmişsiniz ana yemeği.
He.
İçinizden öyle geçmiş.
O an içimden öyle geçti.
Teşekkürler. Aa, ne güzel bir sunum. Evet, fine dining.
Yok, servisler gecikmiyor mesela. Dün servisler,
Sunum nasıl şu tabakla ilgili?
Sunum nasıldı? Evet.
Bugünkü sunum nasıl?
bugünkü sunum çok güzel.
Aa, beğendiniz.
Gerçekten çok beğendim.
Güzel.
Dün bana az puan verdiler. Kabul etmiyorlar verdikleri puanları. Ben 8-9 bekliyordum. Bir de hepsi birden benim üstüme yüklendiler. Eleştirilecek şey var, eleştiriyorum.
Parmesanın azizliğine uğradık. Erimeyen bir parmesan peynirimiz var. Yani ben hem servis yaparken hem de onların sunumlarına dikkat ediyorum. Yani öyle alıp önlerine koymak istemediğim için fazla görüntüleri de önemli benim için.
Galiba tereyağında kızartmış. Ağzımın tadını bilirim. Güzel. Lezzetli. İşte ben Zuhal Hanım bu tabağa tabak derim.
Maskeli tap.
Çünkü sunum, görüntü muhteşem.
Oo.
Evet.
Buyurun.
Vay vay vay. Neler duyuyoruz.
Çok güzel. Şimdi dur, senin adını hep unutuyorum. Bir saniye.
Kağıda mı yazdınız?
Şükriyeciğim.
Pardon,
Kağıda yazdım Zuhal Hanım, unutuyorum adını.
Bir tek Şükriye Hanım'ı mı unutuyorsunuz?
Dün hiç konuşmadı ya, o yüzden hep unutuyorum onun adını. Ve konulara hiç girmediği için. Şimdi ben dünkü sana anlattığım konu şu.
pardon, bir şey içer misiniz?
Heh.
Bunun kesimine bir bak. Tabakta bunun bir duruşuna bir bak.
Lazanyayı mı gösteriyorsunuz?
Evet, lazanyanı.
Evet, evet.
Dün seninki sanki böyle elinden kopartılmış da koyulmuş gibiydi. Bıçağından kesilmiş gibi değildi. Biraz tabağın dağınıktı.
Tamam da sen şimdi tabağı görüyorsun, değil mi?
Evet. Tabak gördüm. Evet.
Ne var burada? Az birer tane bir şey var.
Zaten doyacak kadar koymuş kız.
Mantar desen 2 tane zaten.
Yani istiyorsanız,
Vallahi ben beğendim. Güzel.
Şimdi bakın
arzu ederseniz
Mantar da güzel.
tadını istiyorsanız getirebilir.
getirebilirim. Devamı var.
Çok sert kesemedim.
Bakın dün yediğimizde hamur tadı vardı. Bugün hamur tadı kesinlikle yok.
Şöyle yapalım. Üstündeki kabuğu kaldırıp alttan tadına bakalım.
Bir de üstü kurumuş çok bak. Üstü çok kurumuş.
Tamam, alttan tadına bakalım. Tadını beğenir misiniz yani onu eleştirelim en azından.
İç kısmından da yiyin o zaman.
Evet, yani o üstünü yemek zorunda değilsiniz.
Çekin kenara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.